Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu arılıkta yapmış olduğum ilk canlı yayın. Şunlara bölme yapmıştım. Şu var, kat atmıştım buna. Bunlar yarım katlık arkadaşlar. Yarım katlıkları getirdim. Şöyle bakalım isterseniz. Ha, maşallah artık üst kata çıkmışlar. Üst kata çıkmıyor diyordum. Şimdi yağmur yağdığı için şey yapamıyorum. Biliyorsunuz şu bölmeleri evde yapmıştım. Geceden ağzını kapattım. Daha şimdi yeni açabildim. Arada çok darlanmış. Anaları çıkmış. Anaların içinden yüzüklerini kesmedikleri var. Onlardan bir tanesi de oğula gitti. Bu şekilde arkadaşlar ama hiç doğru düzgün bu sene hava durumlarından dolayı kata çıkamadık. Bir tek şu kattaydı. Bu da Karpat arısıydı. O da anasını kestiler. İnşallah tekrar yüzük vardı. Onu çıkartırlar. Bir de burada. Bunu da ana kutusu olarak koymuştum. Yani ağaçlar bunlar arkadaşlar. Bilmiyorum, kestane, ıhlamur diyorlar. Siz anlar mısınız? Anlaşılıyor mu buradan? Onu da bilmiyorum da. Bizim arılık böyle bu şekilde. Sadece 3 tane katlı arı var. Burada galiba Haziran 20'de bal akımı başlıyormuş. İşte arı üstadları dediler, o zamana kadar sen arılarda biraz birleştirme yap. Eğer yetiştiremezsek yani bal akımına 6-9 sistemi var. Geçen sene öyle yapmıştım. 6-9 sistemiyle birkaç yani birleştirip alt 6 olacak, sonra 9 olacak. Bu şekilde Yapabileceğiz inşallah. Şöyle şu katlıkları herkese hakikaten şu yarımlıkları tavsiye ediyorum. Bakın yarım çıtaları hemen çıkıyor arılar. Altı 10'a tamamladıktan sonra, alt tarafı 10'a tamamladıktan sonra direkt kata atabilirsiniz. 10 çıta olarak yarımlık ama hemen kabartıyorlar. Biraz şerbet yaparsanız tabii şu an yağmurlu olduğu için hava fazla arı dışarıda değil ama kattakiler dışarıda. Güya onlara bakacaktık. Yağmur birden bastırdı. Şunları da getirdim balkondan. Biraz darlanmışlar, havasız kalmış. Dün akşam kapatmıştım. Hepsi gelsin evden diye. Yani bu şekilde. Bu benim ilk canlı yayınım arıyla alakalı. Çok sohbetlere gideriz, konuşuruz, muhabbet ederiz ama arıyla alakalı daha yeni öğrendiğimiz için. Ama şunda da bir tane ana çıkartacağız inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun inşallah. Ben yayını kapatayım. Gönül yaylasını duman bürümüş, mor menekşe lale sümbül görülmez. O yar küsüp yad ellere görülmüş. Şahnigar maşuğa Leyla görülmez. Haydin Allah'a emanet olunuz.